Esra Erol'da bugün akıl almaz bir olay yaşandı. Betül isimli kadın eşi Veysel'in iki bin yirmi bir yılında iş bulduğunu söyleyerek Batman'a yerleştiğini söyledi. Bir süre sonra Betül ve oğlunu da yanına alacağını söyleyen Veysel, orada Özge isimli bir kadınla dini nikah kıyarak Betül'ü yok saymış, oğlunun hasta olduğunu söyleyen Betül, programa katılmadan birkaç gün önce Veysel'in kendisine, Özge'den bana yar olmazmış. Ben pişmanım, sana dönmek istiyorum ama ikiz çocuklarım oldu. Onlara da bakarsan ben geri döneceğim sana, dediğini iddia etti. Yayına katılan Veysel, Betül'ün yalan söylediğini ve Özge'yi sevdiğini, hayatını onunla birlikte geçirmek istediğini söyledi. Daha sonra da programa Özge ile birlikte çıkan Veysel, adeta resmi nikahlı eşi Betül'e gövde gösterisi yapar gibi el ele çıkmıştı yayına. Hayal kırıklığına uğrayan Betül, madem beni sevmiyordun, adam gibi söyleseydin de ayrılsaydık, diye isyan ederken stüdyoyu buz kesen cümle Özge'den geldi. Sen yüzsüzlük, sen gurursuzdun, diyen Özge stüdyoda büyük tepki çekmişti. Kişilerin yakınları ise yayına bağlanıp, Veysel, Özge'den olan ikizlerin kendisinden olduğuna inanmıyor, D N A testi istedi daha önce, diyerek biraz önce bahsettiğimiz akıl almaz olaya zemin hazırlamıştı. Stüdyoyu terk edip bir daha gelmek istemediğini söyleyen ikili, D N A testi yaptırmayı kabul etti. D N A testinin sonucu ise herkesi şok etti. D N A testinin sonucu bugün belli oldu. Veysel, bebeklerden birinin babası çıkarken diğer bebeğin babasının başka olduğu ortaya çıktı. Betül'ün ilk günden beri hissettiği şey de tam olarak buydu. Zaten kendisi de, bebeklerden biri ondan çıkmayacak deyip duruyordu. Herkesin şok olduğu durumu Esra Erol bir de bir uzmandan dinlemek istedi. Uzman, milyonda bir de olsa böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. yetmiş iki saat içinde döllenme gerçekleşirken ikinci bir birliktelik yaşanması gerekiyor, diyerek durumu anlattı. Ayrıca anneden de annenin o olup olmadığını öğrenmek için D N A testi yaptırmasını istedi. Tıp dünyasını hayrete düşüren bu olayın yüz milyonda bir yaşandığı öğrenildi.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.